Bu noktada eylem planı kapsamında yapılacak faaliyetlerden de kısaca bahsetmek istiyorum. Biraz önce bahsettiğim e, kritik altyapı sektörlerinin korunmasına yönelik olarak süreklilik içerisinde yürütülmesi gerekli bu faaliyetlerin değişen siber tehdit vektörleri ve ortaya çıkan ulusal ihtiyaçlar ile <clears throat> teknolojide yaşanan gelişmeler dikkate alınarak e, daha etkin bir şekilde yürütülmesine devam edilecektir. Bu amaçla kritik altyapıların korunması stratejik amaçlardan biri olarak belirlenmiştir. Bu çerçevede gerçekleştirilecek çalışmalarda uluslararası bilgi güvenliği standartlarının kamu ve özel sektörde uygulanmasının yaygınlaştırılması, altyapılarda üretici bağımlılığının önüne geçilmesi, yurt içinde üretilen verilerin yurt içinde kalması gibi konular anahtar rol oynayacaktır. Bunun yanında sektörel düzenlemelerin geliştirilmesi ve denetim mekanizmalarının oluşturulması, acil durum hazırlık planlarının hayata geçirilmesi ve güvenli bir teknolojik dönüşümün sağlanması önceliklerimiz arasında yer almaktadır. Ulusal siber güvenliğin sağlanmasındaki en önemli bileşenlerden birisi uzman ve nitelikli insan kaynağına sahip olmaktır. Bu alanda nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi odak noktalarımızdan biridir. Siber güvenlik uzmanlığı kavramının geliştirilerek mesleki nitelik kazandırılması, üniversitelerde siber güvenlik ve ilgili alanlardaki programların yaygınlaştırılması ve siber suçla mücadelede görev yapan personelin uzmanlık seviyesinin artırılmasına yönelik faaliyetler gerçekleştirilecektir. Dolayısıyla toplumun tüm kesimlerinde siber güvenlik kültürünün yerleşmesi çağın gereklerinden biridir. Bu kültürün temeli ise yüksek düzeyde farkındalığın sağlanmasına dayanmaktadır. Bu bağlamda bireysel, kurumsal ve ulusal ölçeklerde farkındalığı artırıcı çalışmaların gerçekleştirilmesi, aileler, çocuklar, öğrenciler, gençler, kadınlar, yaşlılar ve engellilere yönelik kısacası toplumun her kesimine e, ulaşılması öncelikli hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Çocukların siber ortamda korunmasına yönelik farkındalık kampanyaları ve ailelere düşen sorumluluklara ilişkin bilinç düzeyinin artırılması yönünde de e, çalışmalar yapılması bu eylem planının amaçları arasında yer almaktadır. Organik bir siber güvenlik ağı, siber güvenlik alanında çalışan veya siber güvenliğe ilgi duyan her kesimden insanın bilgi ve tecrübe paylaşımına katılmasına im- imkan ve yön verecek işbirliği çalışmalarının geliştirilmesi amaçlanmaktadır. Bu kapsamda U S O M'un mevcut paydaşlarıyla olan bilgi ve alışverişinin ve etkileşiminin daha ileriye taşınması hedeflenmektedir. Bir yandan kamu kurumlarımız ve özel sektörümüz ile siber tehditlere ilişkin bilgi paylaşımını artırırken, diğer yandan da ülke genelinde siber güvenlik konusunda çalışma yürüten gençlerimiz başta olmak üzere bu alandaki paydaşlarla yeni bağlar kurmak önem arz etmektedir. Bu doğrultuda karşılıklı destek ve geri bildirim mekanizmaları ile ulusal siber güvenliğe katkı sağlanması amaçlanmaktadır.
Böylece tüm paydaşlarla etkileşimin sürdürülerek ulusal çapta canlı, aktif ve organik bir siber güvenlik ağı oluşturulması hedeflenmektedir. Bu kapsamda yapılacak çalışmalarla proaktif savunmanın pekiştirilmesi, siber caydırıcılığın sağlanması ve saldırıların oluşmadan tespit edilerek önlem alınması sağlanacaktır. Bildiğiniz gibi birçok uygulamayla hayatımızın merkezi olmaya başlayan yeni nesil teknolojiler de bu stratejideki odak konularımız arasında yer almaktadır. Nesnelerin interneti, bulut bilişim ve yakın zamanda hayata geçecek beş G gibi teknolojilerin güvenli kullanımı sürdürülebilir ulusal ekonomik kalkınmayı destekleyecek unsurlardır. Dolayısıyla bu yeni teknolojilerin e, güvenliği de ilerleyen döneminde önem kazan, ilerleyen dönemde önem kazanacaktır. E, böylesine kritik bir konuda yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi olmazsa olmaz bir konu. Yeni nesil teknolojilerin entegre edildiği yerli ve milli siber güvenlik çözümlerinin sayısının artırılması ve kullanımının yaygınlaşması ülkemizin iki bin yirmi üç vizyonu kapsamındaki hedeflerine ulaşmasına katkı sağlayacaktır. Bu doğrultuda siber güvenliğin yerli ve milli ürünlerimizle sağlanması, özellikle kritik altyapılarımızın yerli ve milli güvenlik çözümleriyle korunması hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Ulusal kaynaklarımızla üretilen ürün ve hizmetlerin marka değerinin katlanarak artması ve artan ihracatla beraber dünyaya açılması temel hedeftir. Bu hedef doğrultusunda yerli ürün ve hizmetleri uluslararası pazarda rekabet edebilecek seviyelere çıkarmak e, ve performans bakımından yeterliliklerin test edilmesi ve ürünlerin sertifikasyonu için <clears throat> gerekli ulusal e, mekanizmanın kurulması da e, amaçlanmaktadır. Ayrıca e, söz konusu mekanizma sayesinde e, uluslararası ürünlerin de yine e, test ve sertifikasyonu e, bu açıdan test edilebilecektir. E, eylem planında stratejik hedeflerimizin gerçekleştirilmesinin bir aracı olan eylemlerimizi ve bu eylemlerin gerçekleştirilmesinde sorumlu olan e, ve işbirliği yapılacak kurum ve kuruluşlarımız da belirlendi ve eylem planını ilgili kurum ve kuruluşlarla da paylaştık. E, sorumlu ve işbirliği yapılacak kurum ve kuruluşlarımız tarafından planda belirlenen takvim e, ve uygulama adımları doğrultusunda eylemlerimizin hayata geçirilmesi neticesinde ulusal siber güvenliğimizin ulaştığı seviyenin daha ileri, daha ileriye taşınması temennimizdir. Söz konusu eylemlerin her birinin tamamlanıp tamamlanmadığını ölçümlemek, yapılan çalışmaların başarısının somut biçimde ortaya konması anlamına gelmektedir. Bu amaçla eylemlerin içerdiği her bir uygulama adımına yönelik ölçüm kriterleri belirlenmiş e, ve eylem planının bu gerçekleşme oranları üzerinden performansının ölçümlenmesi hedeflenmiştir.
E, bu noktada e, ilgili paydaşların katkıları e, eylem planının başarıya ulaşması açısından çok önemli. Milli güvenliğimizin ayrılmaz bir parçası olan siber güvenliğin sağlanmasında toplumun tüm kesimlerince siber uzayın güvenli bir şekilde kullanılmasında ve ülkemizin siber güvenlik alanında uluslararası arenada marka haline getirilmesinde bize verilen bu önemli görevleri en iyi şekilde gerçekleştirme gayreti içerisinde olacağız.